Ahmet Ustam, bu ponterezin içinde ilik.
Evet. Ceket için uç açmasız gözde ilik bile yapıyor. Kol uçları için süs. Bunu aynı zamanda ponterezlisini de yapıyor.
Deneyelim onu da.
Bekle. Gözlü ilikte yapılan iliklerin hepsini yapıyor. Sadece balta vurma yapmıyor. Aynı zamanda D ponteriz özelliği de var.
Programların hepsi makinenin üzerinde yüklü. Doğru mu Ahmet Ustam?
Evet, ayrıyetten program yüklemenize gerek yok. Hepsi üzerinde yüklü, hazır. Sadece ayak kalıbı yapılması gerekiyor. Bu da D ponteriz. Ponterizli pantoloncular için süper.
Eline sağlık ustam. Bir de normal ponterez yapalım abi. Normal hani geniş.
Normal ponteriz de var.
Geniş.
Bütün normal ponteriz özelliği, bütün ponteriz özelliği var. Lastik birleştirme özelliği var. 5 santime kadar ponteriz yapma özelliği var.
Bir açalım ustam istiyorsan bir görsün arkadaşlar. Evet. T ponterez mi yaptı?
Evet, D ponteriz, gözde ilik, normal ponteriz hepsini yaptı.
Ponterez değilik. Sağ ol. Teşekkürler ustam.